Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Indomie'nin dana eti çeşnili hazır noodle'ını inceleyeceğiz. Fakat bardakta olan modeli arkadaşlar bu. Daha önce Indomie'nin köri çeşnili hazır noodle'ını incelemiştik. Bu incelememizde sağ üstteki linkten ulaşabilirsiniz. Ayrıca kanalımızda birçok noodle veya erişte markasının çeşitli incelemeleri de mevcut. Kanalımızda ziyaret ederseniz çok seviniriz. Evet arkadaşlar, hemen öncelikle her zaman yaptığımız gibi bir ambalaj incelemesiyle başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, öncelikle bardak şeklinde olduğunu söylemiştim. Fakat boyutu hakkında bir fikir elde edebilmeniz için bir su bardağıyla kıyaslamak istiyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, hemen içindekilerden bahsedeyim kısaca. İçerisinde arkadaşlar işte buğday unu, tuz, emülgatör, onun dışında asitik düzenleyici ve benzeri kıvam arttırıcı malzemeler katmış. İçerisinde çeşni verici karışım içeriği var. Onun dışında garnitüründen bahsetmiş. Burada enteresan olarak kereviz tozu görüyorum. Dana et aroması da var arkadaşlar. Aroma verici olarak kısmında yazmışlar. Dana et aroması yüzde ikiden daha düşük olduğunu belirtmiş. Evet, altmış gramlık bir ürün. Besin değerlerinden de bahsedeyim arkadaşlar size. yüz gram için enerji miktarı beş yüz elli sekiz kilokalori, yağ miktarı yirmi gram, karbonhidrat altmış iki gram, protein ise sekiz gram. Gördüğünüz gibi hemen hazırlanış prosedürü de var burada. Öncelikle diyor ki birinci basamakta kapağı işaretli yere kadar açın. Hemen işaretli yeri de göstereyim size. Şuraya kadar. Açılış, açma yeri burada. Şuraya kadar diyor. İşaretli yere kadar açın. Bardağın içinde sunduğumuz çeşni verici karışım, kırmızı biber tozu ve garnitürü ilave edin diyor. İkinci aşamaya geçtiğimizde ise üç yüz mililitre yaklaşık bir buçuk su bardağı suyu, sıcak suyu tabii ki, içerisine boşaltın. üç dakika kapağını kapatıp bekleyin. Ve üç dakika bekledikten sonra da kapağını açıp karıştırın ve Indomie'yi servis edin diyor. Bakacağız. Su seviyesini de arkadaşlar burada göstermiş ayrıca. Kendisi sıcak su eklememiz gerektiğini de söylemiş. Ayrıca içerisinden servis çatalının da çıktığını belirtmişler. İsterseniz bir açalım. Neymiş ne değilmiş. Evet, içerisinden bakalım. Servis çatalı. Şöyle size göstereyim. İçerisinde de gördüğünüz üzere. Şu hemen.
Evet, çok enteresan bir çatal yapmışlar. Ha. Ha, çok güzel. Şimdi arkadaşlar soslarını açalım ve içerisine ilave edelim. Öncelikle şundan başlayalım. Ve içerisine kaynamış olan suyumuzu arkadaşlar ekliyoruz. Yaklaşık üç yüz mililitre olan suyumuzu, kaynamış suyumuzu ekledik. Ve şimdi kapatıyoruz. üç dakika bekleyeceğiz arkadaşlar bu şekilde. Evet, üç dakikalık süremiz doldu. Şimdi arkadaşlar kapağı açıyoruz tamamen. Ve iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hazırladık. Şimdi tadına bakmadan önce gördüğünüz gibi daha önceki yaptığımız Indomie'nin ürünleriyle kıyaslayabilirsiniz bunu. Birazcık daha sulu tabii bir ürün. İçerisine su kattığımız için suyunu çok fazla çekmemiş. Ama tadına bir bakalım nasıl olmuş. Evet. Oldukça baharatlı arkadaşlar. Dana eti aromasının da tadını alıyorum. Bir kokusuna bakmak istiyorum ayrıca. Oldukça güzel kokuyor. Ben benim hoşuma gitti açıkçası. Bu şekilde yani çorba gibi de, yani noodle çorbası olarak da tüketebilirsiniz bunu. Ayrıca gördüğünüz gibi kurumuş baharatları da var içerisinde. Tadı güzel.
Birazcık daha sert e, noodle'ı. Diğerlerine kendimiz haşladığımız için, bunda birazcık daha tabii sıcak su koyduğumuz için çok fazla şişmiyor. Rahatsız edebilecek bir boyutta değil. Gayet güzel, çok pratik bir ürün. Ben tavsiye ederim. Hoşuma gitti benim. Çok güzel. Fiyatından bahsetmek istiyorum. Fiyatı da bir lira kırk kuruş ile arkadaşlar üç lira arasında değişen fiyatlarda piyasada bulabilirsiniz. Ben tavsiye ederim. Çok pratik, üç dört dakika içerisinde hazırlayabileceğiniz bir ürün. Kanalda noodle incelemelerine devam edeceğiz arkadaşlar. Yine Indomie'nin olsun, Nudo'nun olsun, Makarneks ürünlerinin de olsun birçok ürünün çeşitlerini inceleyeceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.